Selamlar, saygılar arkadaşlar. Çocuklar torpil patlattı. <laughs> Yani buralar apartmandı. Boş araziye dönüştüğü için. Bakın şurada torpili patlattılar. Fuzuli Caddesi'ndeyim. Fuzuli Caddesi'ndeyiz. Şimdi buradan Çınar Sokağı'na gideceğim. Meşhur bir çınar ağacımız var. Bilenler olacaktır mutlaka. Oraya doğru o sokağa çekmek için gireceğim. Orada da bayağı etkilenen binalar, evler, apartmanlar var. Burası Fuzuli Caddesi. Son durumu böyle işte gördüğünüz gibi. Görüyorsunuz. Günlerden pazar, öğlen vakti. Zaten öğlen ezanı okunuyor şu anda. Şimdi tam olarak neresindeyiz? Fuzuli'nin çözemedim ama sanırım şuradan sola döneceğim. Düğün konvoyu başlıyor. Burada ben acaba Çınar'ın olduğu sokağı kaçırdım mı? Çünkü binalar olmayınca çözmek biraz zor oluyor. Çözemiyorum. Yani burası Fuzuli'nin neresi oldu? Şu sokaktan gireyim. Gireyim mi? Yok. Buradan girmeyelim. Şöyle yapalım. Şurası herhalde ya. Evet, tamam, şurası. Şuradan. Konteyner dükkanları görüyorsunuz. Fuzuli Caddesi gelinlikçilerle, fotoğrafçılarla ve çiçekçilerle meşhur bir cadde. Perdeciler de burada. Selim Bey saygılar. İyi, bir şeyler söylemek ister misin? <laughs> Görüşürüz. Caddemizin renkli siması Selim. Şimdi işte sokak burası. Yani buranın sağında şöyle gördüğünüz, yavaş yavaş göstereyim. Binalar vardı, dükkanlar vardı, kuaförler vardı, terziler vardı. Hatta şu köşede tekvando. Görüşürüz Selim. Kursu vardı. Son görüntüsü böyle işte gördüğünüz gibi. Çınar ağacımızın yaprakları buradan görünüyor. Şöyle yavaş yavaş sokağa doğru gideceğim.
Şimdi burası neresi? Şöyle karşı taraf otobüs durağı, kapalı çarşının olduğu bölüm. Bu alan böylece Fuzuli Caddesi. Bu tarafta, arka tarafta Saray Mahallesi. Olduğumuz bölüm burası. Tam böyle konumlandırmak için böyle anlatabilirim. Şimdi şuradan yavaş yavaş sokağa gidelim. Burası da ciddi manada etkilenen yerlerden birisi. Şehir merkezi zaten %80, 85, 90 oranında etkilenmiş bulunmakta depremden. Tabi bu oranı ben bilimsel araştırmaya dayanarak söylemiyorum. Kendim fikir yürüterek söylüyorum. Yanlışım, hatalarım da olabilir tabii ki. Kaç ay oldu? 8 ayı geçti sanırım. Yani güncel görüntüler böyle. Gördüğünüz gibi burada bu sol taraftaki bütün binalar boş ve hasar almış durumda. Sağ tarafta bunlar yeni bina. Buralar sağlam görünüyor. Bu sokakta benim vakti zamanında çalıştığım çay ocağı da vardı. Orada sanırım hasar almış durumda. Şimdi oraya da bakarız. Burası İstiklal Mahallesi Hakimoğlu Sokak diye geçiyor sanırım. Ama halk arasında Çınar diye biliniyor. Şöyle ablalarımız değerli eşya arıyorlar. Demir falan olabilir. Bakın şöyle şu sokaktan da görüntü alalım. Bu köşe falan bayağı hasar görmüş durumda. Burada bir terzi vardı. Çay getiriyordum hatta üst kata. Güzel bir terziydi. Mustafa abimiz. Onun da binası hasar almış. Bu karşı taraf zaten tamamen hasarlı vaziyette. Buraların hepsine çay getirmişliğim var.
Bakın çınar bu. Meşhur çınar ağacımız bu. Köşede tüm ihtişamıyla durmakta, bakın böyle. Ne güzel bir ağaç değil mi? Bayağı yaşlı bir ağaçtır diye tahmin ediyorum. Sokağa, semte adını vermiş bir ağaç. Zaten dükkanların burada isimleri de Çınar Düğün Salonu vardı. Çınar Perde. Karşıda görüyorsunuz. Burada bir çeşme var. Hatta bu köşede tarihi bir bakkal vardı. Hamikoğlu Sokağı İstiklal Mahallesi'ymiş. Bakın. Dönemeç Gıda Pazarı. Bakın burada da tarihi bir bakkal vardı. Artık yok. Şöyle devam edelim. Yukarıya doğru. Bakalım. Yani bu sokak herhalde neredeyse tamama yakını gördüğünüz gibi hasarlı. Eski yapılar ama yıkılmamışlar. Hasar almışlar. Bu da büyük bir etki bence. Yani yıkılmamış olmaları çok çok şükür ya. Bu tarafta Ferhadiye Mahallesi olarak geçiyor. Şöyle. Benim çalıştığım çay ocağı da buradaydı sanırım. Evet, burasıydı. Hangi dükkanda acaba? Şimdi şuradan bakınca anlarız. O muydu, bu muydu? Buraydı, evet. Bakın tezgah da orada. Aynen. Burasıydı. Yaşar ustamızın yeriydi. Tabi o bir devretmişti. Buradan bütün dükkanlara çay dağıtıyordum. Caddenin görüntüsü böyle. Gördüğünüz gibi. 1972 yapımıymış mesela, bakın. Abdali kardeş, Adalı kardeşler. <laughs> Bir türlü okuyamadım. Daha doğrusu algıda seçtim. 1990 yapımıymış burada. Caddenin görüntüsü, son hali bu şekilde. Muhtemelen buralar kontrollü yıkıma tabi olacak. Ne kadar uzun ve meşgaleli bir iş olduğunu, şehirde yani işlerin uzun süreceğini anlamak buraları görünce yeterli oluyor.
Bakın bir sokak burada. Öyle bir görüntü. Şu sokaktan da görüntü alalım şöyle. Çınar Sokak'tan görüntüler bu şekilde. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Herkese selamlar, sevgiler.